Zihinde kötü senaryolar yazdıran tedirgin edici duygu.
Korku geliyor aklıma ama korkunun ötekisi.
Diğeri. Ya korku gibi değil.
Hmm. Bir harf alayım ben.
Tamam alın. Y. Aynen o.
Kaygı.
Kaygı doğru cevap. Efendim beş harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. Bir askerin üstlerine saygısını göstermek üzere yaptığı belli bir biçimdeki duruş ve hareket.
Selam.
Selam doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Ülkeler arası bürokrasiden geliyor. Hayırdır inşallah. Bakalım. Bir devletin bir başka devletin hukuki varlığını kabul etmesi.
Harf alayım.
Tamam. T.
A.
Evet.
Tanıma.
Tanıma doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Argo bir tabir. Aynı zamanda da bir sıfat geliyor şimdi. Bakalım. Kendisine çıkar sağlayacak olanlara aşırı bir saygı ve hayranlık göstererek yaranmak isteyen.
Aklıma <laughs> gelenleri söylemek istemiyorum şu anda.
İnşallah tuhaf bir şey gelmiyordur. <laughs> Bir alın da bakalım.
Ben bir harf alayım da.
K.
Kaypak.
Değil.
Yani geliyordu. Evet, değilmiş.
E, nokta noktalanmak diye çok kullanılır.
Hmm. Yardak.
Gibi bir şey. Harf alın harf.
Harf alayım, harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık harf. Heh, şimdi. Evet.
Gelmiyor.
Dal kavuk anlamına da geliyormuş bu. Uydurun bir şey.
Ben bir harf al.
Bir harf alın öyle uydurun tamam. Heh. İnşallah söylemezsiniz.
<laughs> Söylemeyeceğim.
Dilinizin ucuna geleni. O değil çünkü. <laughs> Emin olabilirsiniz.
<laughs> Geliyor ama.
<laughs> Yapmayın. Evet.
Bu asla ben değilim yani. <laughs> Ben bulamadım. Bir harf alayım.
Tövbeler olsun. <laughs> Bir harf verelim. <laughs> Verelim efendim harf.
A.
Heh, oldu.
Buldum. Yaltak.
Yaltak doğru cevap. Gökhan Bey, sizin de içiniz nefes atmış ya. Hiç bak bekler misiniz? Efendim yedi harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Tek kelime bakalım. Otomotiv dünyasında bir aracın sahip olduğu özelliklere göre dahil edildiği kategoriyi tanımlamak için kullanılan bir terim. İlk öykümü size okudum şu an.
Evet, uzundu biraz.
Evet. Kategori aslında gibi bir şey.
Klasman geliyor aklıma ama.
Ya bu araç segment doğru cevap.
Segment.
Gökhan Bey üç bin yüz puanımız var. Çok iyi bir puan. Böyle devam edersek dokuz binin üstüne ilerleyebiliriz gibi görünüyor. Yalnız süremiz bir dakika kırk üç saniye. O bizi zorlayabilir. Biraz hızlanmamız gerekiyor.
İnşallah.
Hadi devam ediyoruz.
Edelim.
Peki. Efendim yedi harfli ikinci aradığımız cevabın sorusu gelecek. İki harfli mastarla bitiyor şimdiki cevap. Bakalım soruya.
Bir kimseye herhangi bir konuda yapılan itham.
Uydurma.
Değil. Yok. İtham ediyor onu. Yani bir şeyle itham etme.
Suçlama.
Suçlama doğru cevap.